Efe ne yapıyorsunuz anneciğim? Ay oyuncaklarla mı oynuyorsunuz?
Aydın bana yer ayırıyor.
Aydın sana yer mi ayarlıyor? Ay baksana Emir'le. Sen ne yapıyorsun? Aa bu ne?
Mavzı.
Efe bunun kapağı da mı var?
Evet, kaplumbağa bu.
Kapat bakayım bir. Kapat bakayım nasıl kaplumbağa alıyor.
Bu, bu, balık bakalım.
Vay canına, gözleri var. Gerçekten tam bir kaplumbağa. Bu da o kaplumbağanın neresi? Evi mi yani?
Hı hı.
E bakayım nasıl kumu? Güzel mi kumu? Aç bakalım.
Bu, bu, bu. Elini soğuk. Hemen geçiyor.
Ay Efe kinetik kum gibi. Açayım bakayım. Oo Efe bayağı da kum aletleri varmış Aydın'ın.
Aydın bana pizza ısmarlıyor. Aydın bana pizza yapıyor.
Tamam. Kum kovası. Ay küreği. Aa bu neydi Efe?
Çapa.
Bu çapa mıydı? Burada küreği var. Aydın. Burası senin kum setin mi? Şu, şu an yemek yapıyor anneciğim.
Aydın bak pizza var mı?
Şu an yemek yapıyor. Efe bir tane bunlardan sen kale yapsana bakayım, yapabilecek mi? Kumdan kale.
Tamam.
Yap bakalım. Bence yapamazsın ama.
Aa.
Aa, dur yapma öyle.
Allah.
Eyvah gitti.
Dur açayım şimdi orayı.
Heh, ah durun bakın bırakın.
Dur ne, Aydın ne yapıyorsun?
Heh.
Aydın anne.
Aldık onu.
Anne.
Tamam.
Can çekişiyorum anne.
Heh. <laughs> Annem seni seviyor.
Aydın.
<laughs> Efe şu an seviyor seni. Çok sevdi. Aydın hadi sen de gel bir tane kumdan.
Aydın boğuluyorum.
Nasıl? Kumdan şimdi kale yapacak Efe bak.
Oo, çekme. Çekme dur.
Efe gel benimle otur diyor. Sana yemek yapacağım diyor.
Tamam tamam oturacağım biraz.
<laughs> Yap bakalım bir tane kale.
Bunu buraya çekeceğiz.
Tamam çek bakalım. Bence olmayacak ama biliyor musun Efe?
Ne olmaz çünkü düz yer yok.
Söyleyeyim mi sana neden? Çünkü kum ıslak değil ama bir dene bakalım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Dene anneciğim. Heh. Şimdi bir kale yap bakalım. Burada kum bitmiş bak, yeşilleri görünüyor. Şuralardan al. Heh. Doldur annem doldur. Evet doldur doldur.
Ana burada hayvan buldum.
Aa bakayım. Ay çok tatlıymış minik bir hayvan.
Koyayım mı bunu da buraya?
Tamam onu da koy hadi. Attım onu da. Devam et bakalım. Evet.
Yok oldu.
Kayboldu. Bakalım olacak mı? Hızlı ol hızlı. Anne.
Ay yine sana şey buldum.
Efe ben sana bir şey diyeyim mi? Bak şöyle yapabiliriz. Şöyle yapsak. Doldursak şöyle şöyle şöyle.
Hayvan ne oldu?
Tamam. İçinde duruyor. Dene bakalım. Çok az kaldı. Şimdi kaleyi yap. Doldu mu?
Az kaldı.
Ay.
Heh. Yok illa diyor ki gel sana yemek yapacağım. Annem git yemeğini yapsın. Ben deneyeyim bari şunu. Heh, sandalyenizi de çevirin. Tamam. Ben de şimdi bunu çevireyim bakayım. Dümdüz bir alanda şuraya. Evet. Çeviriyorum. Çevirdim.
Yapabilir miyim bir tane?
Tamam. Bakalım oldu mu? Efe sence oldu mu? Açmadım daha.
Hayır olmadı.
Emin misin?
Evet. Aç olmayacak ki.
Açıyorum Efe. Efe açıyorum. Aç. Aa.
Kum nerede?
E olmadı.
Kum bile yok ki orada.
Annem olmadı. O zaman ben bunu kapatayım en iyisi. Heh, kaplumbağayı kapattım. Kaplumbağa burada kalsın.
Ben ketçapı dökebilir miyim?
En güzeli. Yapacak bir şey yok. Aa, şu kamyonunu da koyayım öyle kaldırayım. Heh. Kam kaplumbağa. Tamamdır. Görüşürüz kaplumbağa. Bay bay.